Merhabalar. Bu videoda sizlere XML import işlemleri nasıl gerçekleştirilir bunu göstereceğim. Öncelikle ana menüden ayarlar butonuna tıklıyoruz. XML ayarları Import XML sekmesinden aktif kutucuğunu tıklıyoruz. Bu alandan kaç dakikada bir import işlemleri başlatılsın isterseniz buraya dakika olarak girişini sağlayabilirsiniz ya da buraya bir saat belirleyebilirsiniz. Standart bir saat belirlediğinizde her gün o saatte import işlemi otomatik başlatılır. Örneğin saat 7 yazdım. Otomatik 7'de başlatılır. XML'den gelmeyen resimleri sil. Bu kutucuğu tıklediğimizde ürünlerimize resimler ilk çekildikten sonra XML'den resim silinirse Entegra'dan da silinmesini sağlar. Burayı boş bırakırsak XML'den silinse bile resim Entegra'dan silinmez. Buradaki ayarlarımızı yaptıktan sonra sağ alttan kaydet diyoruz. Kaydetme işlemi tamamlandıktan sonra ayarlardan çıkıyoruz. Bu alana Import XML butonumuzun gelmesi için CTRL F5 yapıyoruz ya da Entegra'yı kapatıp açabiliriz. Buradan Import XML butonuna tıklıyorum. Ekle diyorum. Bu alandan modülümüze yok diyoruz. Aktif kutucuğunu tıklıyoruz ve bu alana XML ismimizi yazıyoruz. Örneğin buraya ürünler diyorum. Bunu yine kopyalayıp buradaki alana yapıştırıyorum. Buradaki link alanına XML linkimizi kopyalayıp yapıştırıyoruz. Yapıştır dedikten sonra sağ alttan kaydet diyoruz. Kaydetme işleminden sonra dosya indir diyoruz. Dosya indirme başarılı. Daha sonra bu alandan çıkıp XML alanından çıkıp tekrar buradan yenile diyoruz. Çift tıklayıp giriş sağlıyorum. Ve bu alandaki bilgilerimizin linkte bulunan bilgilerin girişini gerçekleştiriyoruz. Burada ürünler bir döngüde bulunmakta. Products ve burada product yazıyor. Product'e buradan tıkladığım zaman bu product'le diğer product arasındaki datalar bir ürünün bilgileridir. Burada buna göre bilgi işlerini sağlıyoruz. Örneğin product'ü açtım ve buradan bilgi girişlerimi gerçekleştireceğim. Ürünler alanı Products tablosundan geliyor. Yani Products alanından geliyor. Buradan Product alanını seçiyorum. Döngünün bulunduğu alanı seçiyorum. Ürün ID kısmında burada ürün ID'si varsa burayı seçebilirsiniz. Product kod alanını ben seçmek istiyorum. Eğer ürün ID'si XML'de değişirse Entegra'ya yeni bir ürün açar ve ürün çiftler. Bu yüzden ben buraya Product kod olarak giriş sağlamak istiyorum. Tercih sizindir. Product kod olarak girişini gerçekleştirdim. Ürün kodu alanı yine Product kod alanında bulunuyor. Product kod, ürün kodu şu alanda bulunan.
Ürün ismi bu alandan seçiliyor. Ürün ismi name alanında. Name alanı olduğu için buradan name'i seçiyorum. Eğer siz farklı bir alan seçmek isterseniz, örneğin siz name alanı değil de kategori alanındaki ismi Entegra'daki ürüne isim olarak çekmek istiyorsunuz. Buradan isim yerine o zaman main kategoriyi seçmeniz gerekiyor ki ürün çekilebilsin. Yani ürün ismi main kategoriden çekilebilsin. Main kategori dersem ürün ismi koton erkek sport gömlek yerine giyim olur. Ama ben ürün ismini name'den çekmek istiyorum. Bu yüzden buradan name'i seçiyorum. Ürün adedimiz neredeyse buradan onu buluyoruz. Stock. Bu alanı seçtim. Ürün açıklaması kontrol ediyorum. Ürün açıklamamız description alanında. Buradan description'ı seçiyoruz. Description alanını bu alandan seçtik. Ürünün para birimi varsa XML linkinde buradan para birimini seçebiliriz. Kontrol ediyoruz. Para birimi var. Burada bulunuyor. Para birimimizi seçiyoruz. Para birimi alanını seçtim. Ürün fiyatımız, iki tane fiyat alanı var. Buradan isterseniz ikisini de çekebilirsiniz, isterseniz bir tanesini çekebilirsiniz sadece. Burada örneğin ben piyasa fiyatını çekmek istiyorum sadece. Bu alandan piyasa satış fiyatını seçebilirim. Eğer ikinciyi de çekmek isterseniz ek fiyat alanlarından kaç tane fiyat alanı varsa bu alanlardan seçebilirsiniz. KDV alanı varsa KDV alanını seçebiliriz. Burada tax alanında bulunuyor. KDV alanını da buradan seçebilirim. Alt başlık, fatura ismi alanları varsa XML'de yine bu alanları seçebilirsiniz. Burada image 1, 2, 3 şeklinde görüyoruz resimlerimizi. Resim 1 alanına buradaki resim 1'i seçiyorum. Burada resim alanlarını seçebilirsiniz. Örneğin iki tanesini seçmek isterseniz, üçüncü resimleri yüklemek istemezseniz buradan üçüncüyü seçmeyebilirsiniz ya da istediklerinizi seçmeyebilirsiniz. Sonrasında bu alandan markamızı seçiyoruz. Kontrol ettiğim zaman bu alanda marka olarak brand olduğunu görüyoruz. Buradan brand'in girişini gerçekleştiriyoruz. Brand alanını seçtik. Kategorimizi seçiyoruz. Burada kategorimiz ilk olarak main kategori kısmında. Bunu isterseniz kategori ağacı varsa kategori ağacı olarak da seçebiliyorsunuz. Ama burada kategoriler ayrı verildiği için ayrı da seçebiliyorsunuz. Buradan main kategori alanını seçiyorum. İkinci kategori olarak burada kategoriyi görüyoruz. Kategoriyi seçiyorum.
Üçüncü kategori kırılımı olarak buradan sub kategoriyi seçiyorum. İsteğe bağlı olarak marka ID'niz varsa buradan marka ID'nizi, kategori ID'lerinizi bu alanlardan seçebilirsiniz. Sabit kategori seçmek isterseniz buraya sabit kategori isminizi yazabilirsiniz. Amazon, GTIN ve raf numarası alanlarını varsa bu alanlardan seçebilirsiniz. Desi, ağırlık, en, boy, derinlik bilgilerinde yine bu alanlarda varsa, XML linkinizde varsa bu alanlara seçebilirsiniz. Burada fiyatlar için ondalık basamak ayracı diyor. Ondalık basamak ayracımız nokta olarak görünüyor. Nokta. Burada yine adet için ondalık basamak ayracı diyor. Burada da yine aynı şekilde nokta olarak görünmekte. Burada sabit olarak bir adet çekmek isterseniz burayı tıklayabilirsiniz. Eğer ürünlerinizde gelen stoklarda örneğin linkten her ürününüz için 10 adet geliyor. Eğer ben buraya 5 yazarsam entegreye 10 adetten 5 düşer ve 5 olarak entegreye gelir. Mesela XML linkinde 5 adet ürün kaldı. Bu durumda entegreye 0 olarak gelir ve pazar yerlerine gönderilmez. Kritik stok gibi düşünebilirsiniz. İsteğe bağlı olarak buradan seçiminizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben burada seçim yapmıyorum bu alanda. Buradan yazıyla kısmına burayı tıkladığımızda örneğin XML linkinden adetler size var ya da yok olarak geliyorsa stoklar, buradan bu alanı seçip var dediğinizde XML linkinde bu var seçili ise kaç adet gelmesini istiyorsanız buradan adedi seçebilirsiniz. Yok olanlar pasif olarak, yani entegreye geldiğinde ürünler 0 adet olarak görünür. Bu alanı isteğe bağlı olarak yine bu şekilde kullanıyorsanız seçiminizi yapabilirsiniz. Fiyatlara KDV dahil ise bu kutucuğu tıklayabilirsiniz. KDV dahil değilse bu kutucuğu boş bırakabilirsiniz. Boş bıraktığınızda buradaki fiyatı çekerken entegre üzerine ürünün KDV'si neyse KDV'ye ekler ve entegreye çeker. Varsayılan KDV alanı, eğer üründe bir KDV bilgisi olmasaydı buraya bir varsayılan KDV belirleyebiliyorduk. Sonrasında otomatik olarak buradaki varsayılan KDV'yi alıyordu KDV bilgisi olmayan ürünler. Aynı şekilde para birimi için de geçerli. Buradan resim linkleriniz farklı formattaysa burada 1, 2, 3, 4 şeklinde gidiyor. Burada biz seçimlerimizi gerçekleştirdik. GTIN, MPN ve MIAT alanları varsa XML'inizde yine bu alanlardan seçebilirsiniz. Ürünlerinizde entegre yüklendiğinde mağaza tema olarak standart bir tema seçmek isterseniz buradan mağaza temanızı seçebilirsiniz. Bunu da ana menüden ayarlar, Mağaza tema ve sol alt köşedeki video butonundan mağaza temalarınızı ayarlayabilirsiniz. Örneğin buraya bir ekle deyip bir mağaza tema eklersem ve bunu pazar yerlerine göre bu videodaki gibi ayarlamaları sağlarsak XML linkinden gelen ürünlere bunları standart şekilde buradan seçip uygulayabilirsiniz. Yine ek fiyat alanlarından ek fiyatlarınız varsa seçimlerinizi bu alandan sağlayabilirsiniz. Ek fiyatlarınızı seçebilirsiniz. Yine ek adetleriniz varsa adet 2 şeklinde, adet 3 şeklinde buradan var ya da yok şeklinde geliyorsa XML linkinden bunların seçimini, girişini bu alandan sağlayabilirsiniz. Ek açıklamalarınız varsa XML linkinizde buradan ek açıklamalarınız alanı seçebilirsiniz. Uyumluluklar sekmesinden buradaki seri, hacim, yıl, numara, beden, renk, desen ve alan kısımlarını buradan çekebiliyorsunuz. Eğer bu alanlar geliyorsa seçiminizi bu alandan yapabilirsiniz. Diğer ayarlar kısmından örneğin burada gelen ürünler otomatik olarak e-ticarete gönderilsin istersem tikleyebilirim. Ya da hangi pazar yerine otomatik tikli, otomatik bağlı olarak gelsin istiyorsanız buradan bu pazar yerlerini seçebilirsiniz. Burada örneğin XML'den ürünler çekilirken fiyatlar çekilir ve siz isterseniz buradan fiyat güncellenmesini tikleyip Entegra'ya ürün geldikten sonra fiyatını manuel yönetebilirsiniz. XML'den gelmemesini sağlayabilirsiniz. Burada sadece fiyat için değil, buradaki bilgilerin hepsinde bu işlemi sağlayabilirsiniz. İlk yüklendiğinde yüklenir, sonrasında gelen güncellemede burayı tiklediğiniz zaman tiklemiş olduğunuz bilgiler Entegra'ya güncelleme olarak gelmez. Buradan seçenek ekleme kısmından şuradan Amazon Git'in kısmını seçiniz durumuna getiriyorum. Varyantlı ürünleriniz varsa burayı seçiniz durumuna getirmeniz gerek. Sonrasında seçenek ekleme 2 alanına geliyorum. Buradan varyantlarımızın döngüsünü bu alandan seçiyoruz. Hangi döngüde olduğunu yine bu alandan varyantlar alanı, varyantlar, varyant alanının içinde. Burada varyanta tıkladığım zaman bir varyantla diğer varyant arasındaki bilgi ürünümüzün varyantı. Buradan varyant girişlerimi yine sağlıyorum. Varyantlarım, bakalım burada varyantlar döngüsünde, varyant döngüsünde ürün kodumuz product code kısmında. Bu varyant için olduğu için alt kısımdan varyant product code kısmını seçiyorum. Barkodumuz varsa XML'de barkod alanını yine buradan seçebilirim. Barkod alanımı seçiyorum. Adet kısmı burada.
Quantity alanında buradan yine quantity'nin girişini sağlıyorum. Varyant özel fiyatlarınız varsa ya da fiyat farklarınız varsa buradan bu fiyat alanını seçebilirsiniz. Ben de boş olduğu için seçimini gerçekleştirmiyorum. Price alanını seçebilirsiniz böyle bir durumda. Varyant özel görselleriniz varsa yine bu alandan varyant özel görsel alanını seçebilirsiniz. Ben de olmadığı için seçmiyorum. Burada yine görseli bu alandan seçebiliyoruz. Seçenek alanı burada görünüyor. Seçenek alanında ilk başlığım spec. Yani variant spec. Buradan variant spec'i seçiyorum. İkincisi name alanı. Name alanını buradan seçiyoruz. Varyant olduğu için variant name alanını seçiyoruz. Yine varyant değerleri spec alanında olduğu için yine buradan spec alanını seçiyorum. Hepsi burada kodlarınız varsa GTIN, MPN ve DES'i çekmek istiyorsanız XML'den varyantlarınıza bu alanları doldurabilirsiniz. Bu alanda varyant farkını direkt al dediğimizde varyant fiyatını KDV'siz olarak fiyat farkı alanına yansıtır. Varyant fiyatını direkt dahil al dediğimizde, bu kutucuğu tıklediğimizde varyant fiyatına KDV dahil olarak Entegra'ya çekme işlemi sağlanır. Fiyat farkı hesaplamada XML'den gelen orijinal fiyatları kullan kutucuğunu tıklediğimizde örneğin ürününüzün ana ürün fiyatı 200 TL, varyantınızın fiyatı da 250 TL. Bu durumda aradaki fiyat farkı hesaplanır ve Entegra'da varyanta fiyat farkı alanına 50 TL artı olarak yansıtılır. Bu kutucuğu boş bıraktığımızda ise varyantın fiyatı 250 ise fiyat farkı alanına 250 olarak fiyat girişi sağlanmış olur. XML'den çekilir. Bu işlemleri tamamladıktan sonra sağ alttan kaydet diyoruz. Kaydetme işleminden sonra bu alandan çıkıyorum. XML'imiz buraya geliyor. Ürünler olarak seçili alanı başlat diyoruz. Ve ardından yenile diyoruz. Seçili alanı başlat dediğimizde sayım başlar. Ürün adediniz fazlaysa sayım ekranından yine kontrolünü sağlayabilirsiniz. Sayımdan sonra burayı yenilediğimizde XML import başarılı bitti dediğinde işlemimiz başarılı bir şekilde sağlanmış anlamına gelir. Sonrasında buradan kategorilerimizi seçip tüm kategorilere aktar dediğimiz zaman XML'in içinde bulunan bu kategoriler Entegra'ya yeni birer kategori olarak aktarılır. Bunu örnek olarak şöyle yapabiliriz. Tüm kategorilere aktar. Önce XML'i seçmemiz gerekiyor. Tüm kategorilere aktar. Emin misiniz? Evet. Kategoriler aktarıldı. Buradan fiyatları kaydet diyorum.
Kaydetme işleminden sonra bu alandan tekrar çıkıp giriş sağlamam gerekiyor. Giriş sağladığımda kategoriler burada otomatik olarak aktarılmış oluyor. Kategoriler sekmesine de bu kategoriler yeni birer kategori olarak açılıyor. Eğer siz buraya yeni birer kategori olarak açılmasın, ben kendi kategorilerimi kullanmak istiyorum. Örneğin giyim kategorisi bende zaten var. Bu yüzden tekrar çekmek istemiyorum derseniz buradan kategorinizi aralıklarla çift tıklayarak kategorinizi seçebilirsiniz. Buradan hangi kategoriniz varsa Entegra'da bunun seçimini yapabilirsiniz. Tabii bunun için tüm kategorileri aktar dememeniz gerekiyor. Buradan direkt olarak seçme işlemine başlayabilirsiniz. Hangi kategori ise buradan bu kategoriyi seçebilirsiniz. Seçim yaptıktan sonra seçimlerinizi alttaki kategorilere de sağlayabilirsiniz. Ya da istediğiniz bazı kategorileri direkt çekmek, bazılarını kendiniz buradan doldurmak istiyorsanız buradan kategorileri seçip seçili olan kategorileri aktar dediğinizde seçtikleriniz entegreye aktarılır. Buradan işlemlerinizi, kategorilerinizi buradan seçiyorsunuz, aktarıyorsunuz. İşlemleriniz sağlandıktan sonra örneğin ben bu kategorilerde sadece 3'ünde satış yapmak istiyorum. Kalanlarda satış yapmak istemiyorum. Pazar yerlerine göndermek istemiyorum. Bu durumda örneğin burayı 1 yapıyorum. 1 yaptığımda bu kategoriyi aktif, yani satış yapılabilecek bir duruma getirmiş oluyorum. Bunu yine kopyala deyip hangilerinde satış yapacaksam, örneğin şu ikisinde de satış yapmak istiyorum, diğerlerinde satış yapmak istemiyorum. Yapıştır dediğimde toplu olarak yine buralara bir aktif işlemini getirebiliyoruz. Bu işlemi getirdikten sonra aktif olan pazar yerlerimizde bir de fiyat formülleri belirlememiz gerekiyor. Örneğin N11 fiyatı. Ben N11 fiyatı için XML linkinden direkt olarak kaç geliyorsa onun entegreye gelmesini istiyorum N11 fiyatı için. Buraya X yapıyorum. Gelen fiyat olduğu gibi N11 fiyatına aktarılır. İndirimli fiyatları kullanıyorsanız yine bunlar için de fiyat formülü ayarlayabilirsiniz. İndirimli fiyat kullanmıyorsanız, tek fiyat kullanıyorsanız buna 0 yapabilirsiniz. Trendyol liste fiyatı, örneğin Trendyol liste fiyatı için burada x çarpı 1.20 yaptığım zaman %20 gelen fiyata eklenir ve Entegra'daki Trendyol liste fiyatı alanına aktarılır. Veya buraya bunun yanına bir de artı 20 dersem gelen fiyata %20 eklenir. Üzerine de 20 TL eklenir. Bu şekilde formülünüzü uygulayabilirsiniz. Burada örnek olarak yaptım. Siz bunları değiştirebilirsiniz. Örneğin bir de indirimli fiyatım var Trendyol'da. İndirimli fiyatım yoksa yine bu alana 0 yapabilirim. Burada x çarpı 1.10 diyorum. Artı Buraya da indirimli fiyat alanını da 10 diyorum örneğin. Buradaki ayarlarınızı, formüllerinizi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ayarlamalarınız tamamlandıktan sonra eğer farklı kategorilere farklı formülü uyguluyorsanız buradan yine bu diğer kategorilere bunların uygulamasını sağlayabilirsiniz. Eğer hepsinde aynı kategoriyi uyguluyorsanız buradan kategoriyi seçiyoruz. Kopyala diyoruz. Hangilerine uygulamak istiyorsak buradan tek tek ya da toplu seçebiliriz. Ya da CTRL A deyip hepsini seçtiğimiz zaman hepsine uygulanır. Ben bu kategorileri satmak istemiyordum. O yüzden bunlara uygulamak istiyorum örneğin. Yapıştır diyorum. Bu alanlara gördüğünüz gibi formüller uygulandı. Aktif de uygulandı. Aktif de gelmişti. Sonrasında buradan fiyatları kaydet diyorum. Kaydetme işlemi tamamlandı. Ürünlerimizde yine buradan ürünler XML için seçili olanı başlat diyoruz XML'i seçip. Seçili olanı başlat dedikten sonra sayımdan sonra ana menüden ürünler menüsüne giriş yapıyoruz. Burada detaylı arama, kaynak olarak ürünler XML'imizi seçiyoruz. Ara dediğimde ürünler buraya geliyor. Ürünlerimi burada yine çift tıklayıp giriş sağlıyorum ürünüme. Ürün bilgileri kategorisi olduğu gibi çekilmiş. Stok kodu, ilan başlığı, fiyatları bu alanlara formül uygulanıp gelmiş durumda. Burada gördüğünüz gibi N11'i X demiştik, direkt çek demiştik. Trendyol için farklı formüller uygulamıştık. Adedimiz burada görünüyor. Yine açıklamalarımız, resimlerimiz bu alanda görünüyor. Seçenek varyant kısmına geldiğimizde varyantlarımız yine bu alanlarda görünüyor. Bu ürünleri pazar yerlerine bağlamak için, pazar yerlerinde listelemek için pazar yerleri sekmesini açıyoruz. Hangi pazar yerine göndermek istiyorsak burada ilgili pazar yerinin sekmesine tıklıyoruz. Örneğin Trendyol, sol alt köşedeki video butonundan Trendyol'a varyantlı ürün, varyantsız ürün nasıl gönderilir bunu görüp ürünlerinizi pazar yerlerinde listeleyebilirsiniz. Siz de bu işlemlerinizi sağlayarak XML import işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.